Evet arkadaşlar, bugün Ali Bey kanalına çok değişik bir şey geliyor. Bu sefer oyun videosu değil. Zaten iki oyun videom var. Bu sefer matematik ve ikinci sınıf matematikle hayat bilgisi derslerini işleyeceğiz birlikte. İlk olarak bunu bu çocuğun yaptığıyla bunları birleştireceğiz. Evde durmalı. Yani bu çocuğu şu an dişi ağrıyor. Hayır. Reçetesiz ilaç almalı. Asla olmaz. Doktordan reçete almadan ilaç kullanmamalısınız. Doktora gitmeli. Evet. Uğur tuvaletten çıkarken ne yapmalı? Elini yıkamalı. Çıkmalı. Eline su vurmalı. Tabii ki elini yıkamalı. Uğur'un ön, önceliği nedir? Okula gitmek. Oturmak, oyun oynamak. Okula gitmek. Arkadaşlar ben de bir öğrenciyim hazır okul demişken. Bir ev yandı. Ne ne yap? Ne araya aramalı? Anne, itfaiye, polis. Tabii ki itfaiye. Arkaya geçtik arkadaşlar. Burada da matematik soruları var. Onu beşe böl beşe çarparsan elli eder. yirmiyi beşe bölersen dört eder. on beşi bire, on beşe bir eklersen. Ha, durun arkadaşlar. Ben buraya sonuç yazmamışım. Tamam. on altı eder. biri bire bölersen bir eder. onu onla onu çarparsan yüz eder. yirmiyi yirmi iki kere sayarsan kırk eder. on beşi bire bölersen on beş eder. on beşi on beşe bölersen de bir eder arkadaşlar. Bugün bu kadarlık araştırma videomuz. Hepinize iyi günler. Bu Hepinize iyi günler. Bye.